Arkadaşlar, buraya bazı tohumlar ektik. Ben kendim de bizzat merak ediyordum kaç günde acaba çıkacak diye. O yüzden çekince de sizlerle paylaşmak istedim merak edenler için. Şimdi buraya turp, ıspanak ve pazu ektik. Burası güneş gören bir yer. Tabii çok fazla görmüyor. Hani günde 3 saat 4 saat aralığında görüyor. Mevsim şu an Şubat. Şubat'ın 3'ü bugün. Bakın göstereyim. Tam 10. gün oldu. 10. günde evet şunlar turplar. Şunlar ıspanaklar. Dün yoktu bunlar. Hepsi bugün çıkmış. Evet şurada pazu dediklerimiz ama bunda çok az var. Yani birkaç tane dikkatli bakınca gözüküyor. Şimdi bir de size güneş görmeyen yeri göstereceğim. Evet burası da neredeyse sıfır güneş alıyor. Yani yok denecek kadar az. Burada da gördüğünüz gibi sıfır hareket. Sadece yarım saat arayla dikildiler. Demek ki güneş bu kadar etkili. Ve 10. günde çıkmaya başlıyorlar. Tekrar söyleyeyim, Şubat'ın 3'ündeyiz. Yani bu hava durumuna göre ekiyorsanız bilginiz olsun.